Merhaba arkadaşlar, Ekstremum logaritma fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 77'ye geldik. 77. sayfada yine logaritmik denklemler kısmında ikinci kısmı çözerek devam edeceğiz işlemimize. Şimdi arkadaşlar burada bakın logaritma 3 tabanında iki tane logaritma var. Önce bunları bir araya getirelim isterseniz. Logaritma 3 tabanında ne diyeceğiz? X çarpı 2 bölü x diyeceğiz. Doğru mu? Eşittir. Logaritma 2 tabanında x eksi 1 olacak. Bakın burada sadeleştirmeyi yaparsanız bu tarafta logaritma 3 tabanında 2 kalacaktır. Yani bir sayı kalacaktır. Bu da logaritma 2 tabanında x eksi 1 olacak. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu tarafta 3 tabanında logaritma bir sayı var. Bu tarafta logaritma var. Tabii ki taban kaydırma yapacağız. Sonuçta bu da bir sayı. Ne diyeceğiz arkadaşlar? 2 üzeri logaritma 3 tabanında 2 eşittir x eksi 1 olacak. Biz x'i aradığımıza göre karşıya açacağız. 2 üzeri logaritma 3 tabanında 2 artı 1 eşittir x olacak. Bulduğumuz x değeri herhangi bir yeri negatif yapıyor mu diye bakalım önce. Bakın bu pozitif bir sayıdır. 2'nin kuvveti olduğu için. Bu da 1 de yine 1 ile eklediğimiz zaman yine pozitif bir sayı elde ederiz. Yani burası için sıkıntı yok. Burası için sıkıntı yok. Burası birden büyük olduğuna emin olduğumuz için burası için de bir sıkıntı yok. Çünkü 1'e birden daha büyük, yani sıfırdan daha büyük bir sayı eklediğinizde birden daha büyük bir sayı elde edeceksiniz. O zaman çözüm kümemiz 2 üzeri logaritma 3 tabanında 2 artı 1 şeklinde olacak. Çözüm kümesini de bu şekilde ayarlamış olacağız. İkinci örneğe bakalım arkadaşlar. İkinci örnekte bakın burayı ne yapacağız yine? Tek bir logaritmada birleştireceğiz. Yani logaritma 2 tabanında x eksi 3 çarpı x artı 5 yazacağız buraya. Eşittir diyeceğiz. İsterseniz bunu da 2 tabanında logaritma olarak yazalım. Logaritma 2 tabanında kaçtır bu arkadaşlar? 16'dır öyle değil mi? 2'nin 4. kuvveti artı logaritma 2 tabanında 3. Bunları da tek bir logaritmada birleştirirseniz logaritma 2 tabanında 48 olacak. Şimdi bakın iki tarafta da logaritma 2 tabanı olduğuna göre içlerini direkt birbirine eşitleyebiliriz. Yani buradan çarparsak bunları x kare artı 2x eksi 15 gelecektir. Eşittir 48 diyeceğiz. Buradan x kare artı 2x eksi 63 mü yapıyor arkadaşlar? Eşittir 0. Hemen çarpanlara bakıyorum. X'e x artı 9'a eksi 7 olarak ayırdım. Buradan x'i eksi 9 buldum ve x'i 7 buldum arkadaşlar. Şimdi eksi 9 dediğimiz cevap buradaki logaritmayı eksi yaptığı için cevap olarak kabul edemiyoruz. 7'ye bakıyorum. 7'de herhangi bir sorun yok. Yani burası da burası da pozitif oluyor. O zaman çözüm kümemiz sadece 7'den oluşur dememiz gerekiyor ikinci örnek için. Üçüncü örnek arkadaşlar. Hemen şurayı görüyorum bakın. E üzeri ln. Yani bunlar birbirini götürüyordu hatırlarsınız. Burada ne kalıyor arkadaşlar? Sadece 2 kalıyor. O zaman hemen şunu yapalım. Logaritma 2 tabanında x kare artı x eksi 6 eşittir. Logaritma 2 tabanında x artı 1. 2'yi de yine 2 tabanında logaritma olarak yazalım. Nasıl yazacağız? Logaritma 2 tabanında 4 olarak yazacağız tabii ki 2'nin karesi. Şimdi şurayı bir araya getirirseniz arkadaşlar, yani çarpmayı burada da yaparsanız logaritma 2 tabanında ne olur? 4 tane x artı 1, yani 4x artı 4 olur. Karşı tarafta ne vardı arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında x kare artı x eksi 6 vardı.
Şimdi logaritma logaritma olduğuna göre içleri eşit olmak zorunda. Yani x kare artı x eksi 6 eşittir 4x artı 4 diyeceğiz. Hepsini bir tarafta toplarsanız x kare eksi 3x eksi 10 eşittir 0 olacak. Buradan çarpanlar x'e x eksi 5'e artı 2 biliyorsunuz. Köklerden birini 5 olarak buldunuz. Diğer kökü de eksi 2 olarak bulacağız. Eksi 2 veya 5 herhangi bir sorun çıkarıyor mu? Eksi 2'ye bakın bu logaritmanın içi için sıkıntı çıkarıyor. Yani burayı negatif yapıyor. Ama 5 bakın bu logaritmayı da pozitif yapar. Bu logaritmayı da pozitif yapar. O zaman çözüm kümemiz sadece 5'ten oluşacak diyebiliriz. Dördüncü örneğe bakalım arkadaşlar. Logaritma x tabanında 3, logaritma 3x tabanında 27 var. Bakın burada 3x'i yani tabandaki çarpma işlemini ayıramıyorduk biliyorsunuz. Ne yapalım o zaman? O zaman şöyle yapalım. Bakın 27'yi 3'ün kuvveti olarak yazabiliyorum. Logaritma x tabanında 3 eşittir. Logaritma 3x tabanında 3'ün kübü yazalım. 3'ü de başa atalım arkadaşlar. Üst olduğu için eşittir. 3 çarpı logaritma 3x tabanında 3. Şimdi bakın dediğim gibi buradaki 3x'e hiçbir şey yapamıyorsunuz. Doğal olarak ne yapmanızı bekleyeceğim ben sizden? Şunu yapmanızı bekleyeceğim. Madem ki bunların tabanlarını eşitleyemiyoruz ya da eşitlemek için uzun işlem yapacağız. O zaman şöyle yapalım. Bakın ikisinde de içimiz 3. Öyle değil mi? O zaman bunu 3 tabanına çevirelim. Yani ters çevirelim sayıyı. 1 bölü logaritma 3 tabanında x yazabilirim. Burayı da 3 çarpı 1 bölü logaritma 3 tabanında 3x yazabiliriz. Buraya kadar bir sorunumuz var mı? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar tabii ki? Şimdi içler dışlar yapalım arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 3x eşittir. 3 çarpı logaritma 3 tabanında x oldu. Bu x'i bunun tepesine koyarsam artık iki tarafta da 3 tabanında logaritmamız olacak ya. Bunların içleri birbirine eşitleyebilirim. Logaritma 3 tabanında x küp. Hemen buradan x küpün 3x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Veya işte x küp eksi 3x'in 0 olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bunu x parantezine alalım. X kare eksi 3 eşittir 0. Buradan köklere hemen bakalım arkadaşlar. X eşittir 0 gelir. X eşittir kök 3 gelir. X eşittir eksi kök 3 gelir. Eksi kök 3'ü alamayacağımızı tabandan dolayı zaten biliyorsunuz. 0'ı alamayacağımızı da biliyorsunuz tabandan dolayı. O zaman alabileceğim tek kök, yani tabanda herhangi bir sorun çıkarmayan tek kök kök 3 olduğuna göre cevabımız kök 3 olacaktır dördüncü örnekte. Arka sayfaya geçtik arkadaşlar. Arka sayfada yine bakın iki tane logaritmamız var. Bunları tek bir logaritmada birleştireceğiz. Yani çarpacağız. X eksi 2 ile x eksi 7'yi çarptınız. Eşittir diyeceğiz. Şuraya da logaritma 3 tabanı 3 yazalım mı bir yerine? Bunları da çarpma olarak birleştirelim. Logaritma 3 tabanında kaç olacak arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında 3 yazacaktık. 6 olacak, öyle değil mi? Şimdi iki tarafta da logaritma var. O zaman bu çarpım 6'ya eşit olmalı. Yani x kare eksi 9x artı 14'ün 6'yı vermesi lazım. Hemen x kare eksi 9x bunu karşıya attığım zaman artı kaç olacak arkadaşlar? X kare eksi 9x. Tamam, buraya da bir sıkıntı yok. Logaritma 3 tabanında 3 yazdık. Bunda da bir sıkıntı yok. 6. 6'yı karşıya attığım zaman artı 8 olacak değil mi? İşlem hatası yapmadığımıza bir kontrol edelim, emin olalım. Bunun çarpanları x'e x. Burası eksi 8'e eksi 1. Buradan köklerimiz ne gelecek arkadaşlar? 8 ve 1 gelecek.
Şimdi 1'i burada yazdığım zaman negatif yaptığını, hatta burada da negatif yaptığını görüyorum. O zaman işime yaramaz. 8 için herhangi bir sorun göremiyorum bakın. O zaman çözüm kümemiz sadece 8'den oluşacak. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci soruya baktığımda hemen yine bunu logaritma 3 tabanında 3 diye yazalım isteği var elimde. O zaman ne olur arkadaşlar? Buraya bakalım. Logaritma 3 tabanında demek sorunun aynısı gibi görünüyor değil mi? Aslında aynısı. Bakın aradaki farkı söyleyeceğim. Eşittir. Logaritma 3 tabanında 6. Burada yine çözdüğünüz arkadaşlar. Bakın yukarıdaki çözümle aynı. X kare eksi 9x eksi 8 eşittir 0 geliyor. Buradan x eşittir 8 geliyor. X eşittir 1 geliyor. Bakın burada logaritmayı zaten bu iki sayının çarpımı olarak başta verdi. Bakın burada ayrı ayrı logaritmalar yazabilmesi için içerinin negatif olmadığından emin olmam lazım. Burada bakın bu 1 yazdığımda bu da negatif, bu da negatif olacağı için çarpımları pozitif olacağı için ve sorunun orijinali böyle geldiği için bana o yüzden ne derim ben? Logaritmanın içine pozitif bir sayı yazmış. Bunların çarpımı. Buralarda zaten sorun yok. Burada bakın 8'i de 1'i de alabilirsiniz. Yani bunun çözüm kümesi hem 1 hem 8'den olacak. Aradaki farkı anladınız değil mi? Yani sorunun orijinalinde verdiği logaritmanın içinin ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Tanımlı olması lazım. Bana sorunun orijinalinde bunu verdi adam. O zaman ne derim ben? Demek ki buraya pozitif bir sayı vermiş adam. Zaten ben x'e 1 verdiğim zaman x de eksi oluyor. Çarpımları da ne oluyor arkadaşlar? Pozitif oluyor. O zaman hiçbir sorun yok. Doğal olarak buradaki soruyla yukarıdaki sorunun farkını anlamanızı istiyorum. Yukarıdaki soruda bu logaritmaları ayrı ayrı vermişti. Her bir logaritmaya bakıyorduk. Burada yine her bir logaritmaya baktım. Zaten burası pozitif olduğuna göre sorun çıkarmadı. Biri de almış olduk. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Bunu tabii ki iki tabanda yazacağız hemen. Aklımıza ilk gelen mantık o. Bakın sorunun gerisini okumuyorum bile şimdilik. Bu logaritma 2'nin karesi x artı 14 o da eşittir logaritma 5 tabanında y. Önce bu x'in kendi arasında halletmem lazım. Halledelim. Logaritma 2 tabanında x artı 2. Şu tabii 2'nin karesindeki 1 bölü 2'yi başa atacağım. Logaritma 2 tabanında x artı 14. Şu anda logaritmanın başında sayı var. Sayı ve eksi varken direkt birbirine eşitleyemiyoruz. O zaman bu sayıdan kurtulalım. Ne yapalım? Bunu bunun tepesine koyalım. O zaman şöyle bir şey olacaktır. Logaritma 2 tabanında x artı 2 eşittir diyeceğiz. Logaritma 2 tabanında x artı 14 üzeri 1 bölü 2. 1 bölü 2 karekök demek. O zaman ne diyeceğiz? X artı 2 eşittir. Kök içinde x artı 14. Çözelim bunu arkadaşlar. Kare alacağız tabii ki. X kare artı 4x artı 4 eşittir x artı 14 olacak. Buradan karşıya atarsam x kare artı 3x eksi 10 eşittir 0. Buradan köklerden biri eksi 5, diğeri de 2 gelecek. Hangisini alamayacağım? Tabii ki eksi 5 alamayacağım. Neye göre alamayacağım? Eksi 5'i hocam burası da burası da sorun çıkarmıyor. Bakın denklem çözdüğünüz denkleme dikkat edin.
Siz x'e eksi 5 derseniz bu sarı işaretli yerde ne olur? Burayı eksi 3 yapmış olursunuz. Oysa hiçbir karekökün sonucu eksi 3 olamayacaktır. O zaman eksi 5'i değil neyi alacağız arkadaşlar? 2'yi alacağız. X'i 2 olarak ayarladık. O zaman y'yi bulalım arkadaşlar. Bunu buna eşitleyelim. X'i 2 olarak ayarladığınıza göre logaritma 2 tabanında x artı 2 yani 4 eşittir logaritma 5 tabanında y olacak. Buranın 2 olduğunu biliyoruz. 2 eşittir logaritma 5 tabanında y derseniz taban kaydırmak suretiyle 5'in karesinin eşittir y olduğunu bulursunuz. Yani doğru cevabınız 25 E seçeneği olacaktır 3. soruda. 4. soruya bakalım. Logaritma x faktöriyelin karesi artı 24 eşittir x artı 1 faktöriyelin karesi. X sayısının rakamları toplamı kaçtır diye soruyor. Peki bakalım neymiş sayı? Bunu karşıya atalım isterseniz. 24 sayısı burada dursun. Logaritma x artı 1 faktöriyelin karesi, değil mi? Bunun karesi eksi logaritma x faktöriyelin karesi. Ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki bölme olarak birleştireceğiz logaritmaları. Şöyle yazalım mı? X artı 1 faktöriyel bölü x faktöriyelin parantez karesi var. Böyle yazabilirim. 2'yi de başa atayım hatta. 24 eşittir 2 tane logaritma. Şunları da x artı 1 faktöriyeli bir kademecik açalım mı arkadaşlar? X faktöriyel bölü x faktöriyel böyle yazabilirim, öyle değil mi? Burada x faktöriyeller gitti bakın. 2 ile de bunu sadeleştirirsem ne olur arkadaşlar? 12 eşittir logaritma x artı 1 olur. Şimdi bunun tabanı 10. Taban kaydıralım. 10 üzeri 12 eşittir x artı 1. Buradan x'i şöyle bulduk arkadaşlar. 10 üzeri 12 eksi 1. 10 üzeri 12 eksi 1 sayısı nasıl bir sayıdır? Hemen makbir bilgimize geri dönüyoruz. 10 üzeri 12 sayısı sondan 12 basamağı 0 olan bir sayıdır. 1 çıkarırsam o zaman 12 tane 9'dan oluşan bir sayı elde ederim. Doğru mu? 12 tane 9'un rakamları toplamı ne olur? 12 çarpı 9 yani 108 olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği olacak 4. soruda. 5. soruya bakıyoruz arkadaşlar. 5. soruda 1 eksi log 5 demiş. 1 eksi log 5 çok tanıdık değil mi ya? 1 eksi log 5 log 2 değil miydi arkadaşlar? Log 2 sayısını ben 1 eksi log 5 diye yazabiliyordum, hatırlayalım. O zaman buraya log 2 yazıyorum. 2 x'i de bunun tepesine koyuyorum. Şöyle bir şey oldu. Logaritma 2 üzeri x artı 4x eksi 2 eşittir logaritma 2 üzeri x. İki tarafta da log log var. O zaman içlerini birbirine eşitleyelim. Artı 4x eksi 2 eşittir 2 üzeri x dersem 2 üzeri x'ler gidecektir bakın. Bu 2'yi karşıya atarsam 4x eşittir 2'den x'i 1 bölü 2 olarak bulduk. 1 bölü 2'nin bana herhangi bir sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Çünkü bakın buradaki logaritmanın içi 1 bölü 2 yazarsam burası 0 oluyor ama 2 üzeri 1 bölü 2 pozitif. Sorun yok. Burada zaten x logaritmanın içinde bile değil. O yüzden çözüm kümemize sadece 1 bölü 2 alabiliriz. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak 5. soruda.
6. soruya geliyorum arkadaşlar. Logaritma 6 tabanında x, logaritma 3 tabanında 2x'e eşit verilmiş. X kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi ne yapalım burada arkadaşlar? Ortak bir tabanda buluşmak istiyor muyuz? Evet, tabii ki istiyoruz. Hangi tabanda buluşalım? Bunu hangi tabana geçirsek kolay olur diye düşünelim arkadaşlar. Bunu isterseniz x tabanında düşünebiliriz. Yani şöyle yazabilirim isterseniz. Bakın logaritma 6 tabanında x eşittir logaritma 3 tabanında 2 artı logaritma 3 tabanında x. Bunu böyle yazabilirim. Veya 3 tabanında buluşalım hocam derseniz. Tamam olur derim. Bunu 3 tabanına geçirelim isterseniz. Logaritma 3 tabanında x bölü logaritma 3 tabanında 6 değil mi arkadaşlar bu? Eşittir. Logaritma 3 tabanında 2 artı logaritma 3 tabanında x. Buraya kadar bir sorunumuz yoktur diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunu karşıya içler dışlarla atalım. Madem böyle başladık soruya böyle devam edelim. Eşittir. Logaritma 3 tabanında 6 çarpı logaritma 3 tabanında 2 artı logaritma 3 tabanında 6 çarpı logaritma 3 tabanında x olacaktır. Ne yapacağız? Tabii ki logaritma 3 tabanında x, yani x'i aradığıma göre şu ifadeyi karşıya atıyorum. Hatta logaritma 3 tabanında x parantezine alıyorum. Bakın 1 eksi logaritma 3 tabanında 6 gelecektir. Bunu karşıya atarsam. Eşittir. Logaritma 3 tabanında 6 çarpı logaritma 3 tabanında 2 oldu. Şimdi şurayı düzenleyelim arkadaşlar. Ne burası? 1 eksi logaritma 3 tabanında 6 ne demek arkadaşlar? 1 eksi logaritma 3 tabanında 6. Ben 1'in yerine logaritma 3 tabanında 3 yazabiliyorum. Logaritma 3 tabanında x çarpı. O zaman içerisinde ne olur bakın. Logaritma 3 tabanında 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 olur. Öyle değil mi? Logaritma 3 tabanında 3'ten logaritma 3 tabanında 6'yı çıkardığım için eşittir derim. Logaritma 3 tabanında 6 çarpı logaritma 3 tabanında 2 oldu. Her iki tarafı logaritma 3 tabanında 1 bölü 2'ye de bölelim. Logaritma 3 tabanında 1 bölü 2. Bunu da logaritma 3 tabanında 1 bölü 2'ye bölelim. Şunlar gitti. Şunu sileceğim arkadaşlar. 2 üzeri eksi 1 yazdığınızda eksi logaritma 3 tabanında 2 gelmedi mi? O zaman bunlar da gitti. Eksiye böldüğüm için bakın ne kaldı elimde. Logaritma 3 tabanında x eksi logaritma 3 tabanında 6 oldu. İyi güzel, her iki tarafta aynı logaritmayı yakaladık. Aynı taban. İçler birbirine eşitleyeceğim ama eksi 1 benim canımı sıkıyor. Buradaki eksi. Eksiyi bunun tepesine koyalım arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında x, logaritma 3 tabanında 6 üzeri eksi 1 yazabilirim rahatlıkla. O zaman x eşittir 6 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 6 olarak da cevabı bulabilirim. Evet, işlem yaptık sadece aslında. Biraz da uzattık yani işlemi uzattığımız için, yoksa aslında yani bunları hızlı hızlı yaptığınız zaman çok daha kısa bir şekilde cevabı bulabileceğiniz bir soruydu aslında. 6. sorumuzun cevabı da D seçeneği olarak bulunmuş oldu.